Sıkıntıma yetişen, abu hayat içiren, kulağımdan işiten bir cananım var benim. Kulağımdan işiten bir cananım var benim. Bir cananım var benim, bir cananım var benim. Kulağımdan işiten bir cananım var benim. Allah, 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 Allah. Söyleten hep dilimi, diri tutan tenimi, cennet eden evimi, bir cananım var benim. Cennet eden evimi, bir cananım var benim. Allah, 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 Allah. Rahmet yeli estiren, bilmediğim bildiren, kalbime nur indiren bir cananım var benim. Kalbime nur indiren bir cananım var benim. Allah, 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 Allah. Hiç caymayan sözünden, haber veren özümden, gören daim gözümden bir cananım var benim. Gören daim gözümden bir cananım var benim. Allah, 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 Allah. Genişleten sadrımı, hayran eden aklımı, bildiren hak varımı, bir cananım var benim. Bildiren hak varını, bir cananım var benim. Allah, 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 Bıkmam asla seyrinden, çıkmayan hiç gönlümden, öte geçen ölümden bir cananım var benim. Öte geçen ölümden bir cananım var benim. Allah, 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 Allah. İhsan ikram edici, açan şuur bilinci. İhsan ikram edici, açan şuur bilinci. Sevindiren erdinçi, bir cananım var benim. Sevindiren erdinçi, bir cananım var benim. Bir cananım var benim, bir cananım var benim. Sevindiren erdinçi, bir cananım var benim. Sevindiren erdinçi, bir cananım var benim. Allah, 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 Allah. Hu.